Bana bu röportajlar bana hak verdiğiniz için sizlere ne kadar teşekkür ederim azdır. Tabii biz bunu sosyal medyada da olsun, televizyonda da olsun C H P'nin yapmış olduğu oyunu ve milletime, benim halkıma o depremzedelere yapılan hakareti, küfürü yani gerçekten benim kanıma dokundu. Yani olmayacak bir, bir durum, affedilmeyecek bir durum. E, zaten bunu biz göz önüne getirirsek ben tüm milletime, tüm halkıma ikinci turda tekrardan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir daha yanında olmaklarını arzu ediyorum ve hepsini Allah'a emanet ve diyorum ki güzel günlere kavuşmak için Türkiye'nin geleceğini asla karanlığa koymayın. Ee, bu sonuç, e, bu vesileyle ne olursa olsun Erdoğan'dan ben vazgeçmiyorum. Sonuna kadar Erdoğan. Yetimlerin ve garibanların hep yanında olursun. Açılmaz zorlukları sen hep anında açarsın. İş bilmez beceriksiz o Bay Bay Kemal'a çok da fena patlarsın. Ne olursun Türkiye'nin geleceğini yalnız bırakma. Karadeniz'in pişkin erkeği Recep Tayyip Erdoğan. O bulunduğun makama her zaman senin için gelip giderdik. Her gelişimizde gidişimizde daima sende izzet ikramı dürüstlüğü gördük. Seni reis değil Türkiye'nin babası olarak bilirim. Ne olursun Türkiye'yi yalnız bırakma. Gözümün nuru, gözümün bebeği Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Hayatınızı olası bu siyaset içine adadınız. Daima toplumun güzelliğini de meclis içine taşıdınız. Urfalıların ve garibanların hep iyiliği için uğraştınız. Ne olursun Türkiye'yi yalnız bırakma. Karadeniz'in pişkin erkeği, Şanlıurfalıların göz bebeği Recep Tayyip Erdoğan. Sevgi ve saygılarımı arz ederken her zaman söylüyorum, barışın, kardeşliğin, özgüveni ve inancın olduğu bir yerde bir kuru canın bir bedeni var. Var olsun Recep Tayyip Erdoğan, sevgi ve saygılarımla.